Arkadaşlar merhaba. Zor Geometri Soruları 27. bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde Karekök Yayınları Geometri Zor Bankası'ndan güzel bir soruyu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABC bir üçgen, AD ile BH doğru parçalarının kesişimi gördüğünüz gibi E noktası. BH ile AC'nin birbirine dik olduğunu söylemiş. CBH açısıyla ADH açısının eşit olduğunu zaten gördüğünüz gibi çizgilerle göstermiş. Bir de şöyle bir oranımız var. 2 tane AC eşittir 5EH. Bunu da gösterelim hemen, eşit diyelim. O zaman ben burada AC uzunluğuna 5K dersem EC uzunluğu gördüğünüz gibi 2K oluyor. Bunu da şöyle gösterelim. AC uzunluğu şu uzunluk oluyor. Yani şu tabanımız, kenarımız da toplamda 5K dedik. EH'a da şu uzunluk olmuş oluyor. EH uzunluğumuz da 2K. Devam edersem DH uzunluğu 6 cm. Yukarıdaki verilere göre alan ABC nedir diye soruyor. Yani ABC üçgeninin alanı bulmak için ya taban çarpı yükseklik yapacağız ya işte herhangi bir açının kenarlarını biliyorsam sinüs alan formülünden gidilebilir. Bunun gibi şeyler bulmaya çalışacağız. Şimdi benim burada fark ettiğim ilk şey şu. Buradaki EDH üçgeni ile BHD üçgeni aslında benzer oluyor. Çünkü gördüğünüz gibi birer tane açının eşit olduğunu vermiş. Şuradaki açıyı örneğin nokta dersem bu açıda iki tane üçgende ortak. Yani DEH üçgeni ile BHD üçgeni birbiriyle benzer oluyor. Çünkü dikkat ederseniz nokta, çizgi, mesela ben bu açıyı şöyle karalarsam aynı şekilde nokta çizgi ise şu açının tamamını da karalamam gerekiyor. Yani üç açısı da birbirine eşit oldu. Onu da şöyle gösterelim. EDH üçgeni ile benzerdir. E ile ne eşit? Buradaki D üçgen, D açısı. Aynı şekilde EDH'ın D'si ile BHD'nin B'si aynı. EDH'ın H'ı ile de BHD'nin H'ı yine aynıdır. Bu üçgenler zaten birbiriyle benzer olmuş oldu. Bu benzerliği kullanacağım şimdi ben. Mesela burada kırmızı ile gösterdiğim koyu açının karşısında şu küçük üçgenden başlıyorum yazmaya. Küçük üçgende şu karaladığım açının karşısında 6 varken büyük üçgende bu açının karşısında BH var gördüğünüz gibi. BH diye yazıyorum aynen. O da eşittir. Küçük üçgende çizginin karşısında 2K varken büyük üçgende yani BHD üçgeninde çizginin karşısında gördüğünüz gibi 6 var. Buradan sadeleştirip içler dışlar yaparsam bu 2 ile 6 sadeleşti, burada 3 kaldı. BH'ı buradan çekersem BH eşittir 3 çarpı 6 18 bölü K gelmiş oluyor gördüğünüz gibi. BH uzunluğunu buldum. BH gördüğünüz gibi AC tabanına ait yükseklik. Ben bir tabana ait yüksekliği biliyorsam alanı yazabilirim artık. Alan ABC eşittir. AC uzunluğu gördüğünüz gibi 5K. BH yüksekliği az önce bulmuştuk 18 bölü K. Onu da 2'ye bölmemiz gerekiyor. Buradan sadeleştirmeleri yaptığınızda K'lar zaten birbirini götürdü. 18'i 2'ye böldüm, burada 9 kaldı. 5 çarpı 9'dan cevap 45 santimetre kare olarak bulunmuş olur. O yüzden cevabımız B olarak gelmiş oldu. Evet, gerçekten güzel bir soruydu. Bir sonraki zor geometri sorularında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.